Merhaba arkadaşlar. Kantaron çiçeğinden kantaron yağı yapmak için yaklaşık bundan 1,5 ay önce çiçeklerimizi toplamıştık. Ve mayalanmak üzere bırakmıştık. Şu an 1,5 aylık sürecimiz doldu. Kantaron yağımızın kullanıma hazır hale getirmek için son aşamasına geldik. Gelin hep birlikte süzme işlemini yapalım. Küçük bir tane yaptım ben arkadaşlar. İhtiyacım kadar yaptım. Eğer önceki videomuza bakarsanız kantaron çiçeğini toplamıştık. Sadece çiçeklerini almıştık. Kavanozumuza basıp üzerine sızma zeytinyağı koymuştuk. Ve 45 günlük süreç içerisinde açık alanda direkt güneş alan bir ortama bırakmıştık. Kantaron bitkisinin rengi tamamen zeytinyağına geçti. O mayalanma süreci tamamlandı. Şimdi hep birlikte bunu süzeceğiz. Kavanozumuzun kendi kavanozu içindeki tortusunu alacağız ve süzdüğümüz yağımızı tekrar aynı kavanoza koyacağız ve kullanıma hazır hale gelecek. Şimdi kapağını açıyoruz. Evet, çok zor. Evet arkadaşlar.
Evet. Tamamen kavanozun içi boşaldı. Hiçbir şekilde su değdirmeden kalan kaba pislikleri de kaşığımızla içinden atıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tortusu iyice çıkmış. Yine de elimizde kaşığına son bir kez daha sıkıca bastırıp tam süzülmesi için baskı uyguluyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, posası kaldı. Posasını atıyoruz. Bunu bahçemize atacağız. Aynı zamanda gübre olacak. Evet arkadaşlar, bildiğimiz kan kırmızı. Çok güzel. Ve bunu tekrar kavanozuna döküyoruz arkadaşlar. Ve kapağını kapatıyoruz. Artık güneşte beklemesine gerek yok. Evet. Çok güzel olmuş. Bunu normal serin bir ortama koyacağız. Ve ihtiyaç oldukça kullanacağız arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Hemen hemen kavanozun %50'si doldu. Demek ki kantaron çiçeği yapmak için mayaladığınız hacmin yarısı kadar kantaron yağı alıyorsunuz arkadaşlar.
Bu sene bunu kullanacağım. Daha önce hiç kullanmadım. Ama bu bilinen bir gerçek. Kullananlar tarafından teyit edilmiş. Herkes tarafından da bilinen çok faydalı bir uygulama arkadaşlar. Çok güzel. Evet, kantaron yağı yapım sürecinin de sonuna geldik. Son aşaması da bitti. Ve yağımız kullanmaya hazır arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.